Evet, çeşit seçimini konuşuyorduk, e, reklam arasına girmeden önce tohumla bahçe kurma kaldı. E, dilerseniz biraz da ondan bahsedelim ve sonraki toprak seçimi e, alanına, konumuza e, bir giriş yapalım Selam Bey.
Bu <clears throat> e, tohumla bahçe kurma veya aşısız fidanda bahçe kurma çok konuşuldu.
Hı hı.
Halen de konuşmaya devam, devam ediliyor. Burada e, doğada mevcut olan apomiksis denen, yani e, soya çekmeyen cevizler olabiliyor.
Hı hı.
Bu e, milyonda bir bir şeydir.
Hı hı.
Böyle bir şey olabiliyor ama yüz tane ekerseniz de üç tane beş tanesi benzeyebilir.
Hı hı.
Hatta apomix ceviz bu sene ağacın budağından topladınız. Seneye aynı ağaçtan apomiksis orada bulamıyorsunuz. Başka bir dalı da bu sefer meydana gelir. Şimdi bunu abartıp tamamen e, yüzde üç, yüzde beş en fazla başarı veren bir şeyi abartıp yüzde yüz gibi gösteriyorlar. Ve salkımdır, işte şudur budur diye abartıp taneleri e, burada var aramızda ama şimdi zamanımız kıt. E, bazıları standarda bile giremiyor.
Hı hı.
Biz bunu vatandaşa verirken diyeceğiz ki mesela Çin öyle yapıyor. Çin'e gittik biz. Ben en çok bu tohum merak ettiğim için gittim. Şimdi nasip olsa bir daha gideceğim Uygur bölgesine. Çin'in kuzeyindeki Uygur Federasyonu'na bir daha gideceğim nasip olsa. Üzerine duruyorum bu tohumun. Ama vatandaşa diyeceğiz ki efendim yüz tane tohum ekiyorsun veya yüz tane aşısız fidan dikiyorsun ama bunun beş tanesi on tanesi en fazla benz, benz, benziyor. Öbürleri hiç meyve de vermiyor. Bırakın benzemeyi.
Hı hı.
Ondan diyeceğiz ki bunları kalem alıp bunları aşılayacaksın. Yani bunu demiyoruz biz. Hepsi e, veriyormuş gibi, hepsi salkımmış gibi abartıp yani yazıktır böyle reklamlar yapıp bilmem ne vatandaşı kandırmayalım. Yani doğrusunu söyleyelim. Böyle bir yol var. Ben bunu inkar etmiyorum. Mesela aşı yeri kaynamadığı için veya fidan aşılı yaralı, tabii kök yaralı, gövde yaralı. Fidan orada soğukta tutamayabiliyor. Yani bizim insanımız da inadına soğuk yerlere ceviz yapmaya çalışıyor. Yani e, Amerika öyle değil mesela. Amerika ceviz olamayan yere ceviz yapmıyor, olmayan yere uğraşmıyor. Avrupa'da uğraşıyor. O da.
Ee, peki böyle bir uğraşmamamız gereken bir harita çıkarttık mı?
Şimdi
Yani şuralarda kesinlikle ceviz yetişmez diyebileceğimiz bir haritamız var mı?
şimdi onun haritası çok güzel. Diyorum ki ben mesela e, ben fidan işi de yapıyorum. Vatandaş soruyor. Ben diyorum ki mesela ilk sorduğum etrafta ceviz var mı?
Hı hı.
Varsa mesele yok. Ama mesela Kayseri, e, e, Afyon, e, bu burada Eskişehir.
Hı hı.
Çok soğuk memleket. Çok zor oluyor burada. İnadına da burada talep fazla.
<chuckles> Evet.
Yani olan yerde <laughs> o kadar talep yok. Şimdi burada e, Soğuğa dayanıklı çeşitler var. Örneğin mesela Fernur, karasal iklimdir. Geç açar, erken yaprağını döker. Hem geç donu hem erken donu kurtarır. Ama e, orada çentir düşünemeyiz. Çentir ılıman iklimde e, veyahut da bin metreye kadar çıkabiliyor aklimasyon nedeniyle. Ama burada mesela Kayserili bir dostum var benim, Ahmet Akpınar diye.
Hı hı.
E, bu bin yedi yüz metrede ceviz e, kurdu. Her çeşit tohum, aşılı, aşısız yapıyor. E, güzel de sonuçlar var. Onu takip ediyoruz. E, Ramazan Ekiz diye bir meslektaşım var. Onunla beraber takip ediyoruz. Ama e, biz burada e, bunu önerirken doğruyu söyleyelim. Bunun bu kadarı Çin yüzde on yedi diye hedef almış, çıkamamış. yüzde onu geçememiş.
Hı hı.
Demek ki biz yüz tane ektiğimiz zaman bunun ancak üçü beşi şansımız var. Oradan alıp öbürüne aşı yapalım.
Aşı yapacağız. Anladım. Ee, ve çeşit seçiminde siz diyorsunuz ki son sözümüzü şöyle bitirelim. İsterseniz o son sözü de alalım da ona göre bitirelim.
Evet. Evet.
Dinleyelim sizden.
Ee, son sözümüz e, evet, bir zahmet okursanız oradan
Yıllarınız boşa geçmesin diyor. Tamam, yıllarınız boşa geçmesin, paranız boşa gitmesin, umutlarınız boşa çıkmasın.
çıkmasın. Evet, maalesef yıllar boşa geçiyor. Pa- pa- paralar harcanıyor. Bu para kolay kazanılmıyor.
Hı hı.
Bir de hepsinden önemlisi, adam diyor ki mesela öyle çiftçilerimiz var. Diyor ki yani ben diyor şeyden vazgeçtim. E, hiç olmazsa diyor umutlarım boşa gitti. En çok diyor benim kahreden bu.
Evet ama bu evet.
Beklemiş on sene, umutlar boşa gitti.
Ne çıkacağını da bilmiyorsunuz.
Bilmiyor.
Evet, size gönderiyorlar bir fidan ama diktiğinizde neyle karşılaşacaksınız beş yıl, yedi yıl sonra onu da bilemiyorsunuz.
Yani
Şimdi e, Selam Bey, e, bu sene tabii ki don konu olunca e, bütün anlattığımız konuların bir tarafı hep dona dayanıyor.
tabii tabii.
E, toprak seçiminde de yine e, don ve kurağa karşı e, gerekli tedbirlerin alınmasında arazi seçiminin de önemli olduğundan bahsedeceğiz.
Evet.
E, bunlar için neler söyleyebilirsiniz? Nasıl bir arazi seçmemiz uygun olur?
Şimdi arazide don çukuru olmayacak. Bahsettiğimiz gibi bunlar pasif tedbirler dediğimiz donda yeni bahçe kurarken. Ama eski bahçelerinde don tedbirleri var. Şimdi eski, eskisi gibi yani e, diktim bayrağı Allah hayra değil artık. Emek vereceğiz e, ve o şekilde e, hasat yapacağız.
Hı hı.
Mevcut bahçelere don tedbiri, aktif tedbirleri alınabilir.
Hı hı.
Mesela şu anda e, Amerika'da her türlü e, tedbiri aldılar ama esas geçerli olan tedbir e, hava sirkülasyonu sağlamak.
Hı hı.
Bunun için e, basit şeyler var. Pervane, ıslama var, bilmem çeşitli şeyler, yöntemler var. Bunlar e, bu, bu şeyleri uygulayacağız ama önce araziyi, topografik yapıyı iyi seçeceğiz. Ondan sonra aktif tedbirleri almak her zaman mümkün. Bunları almasak E, cevizde hiç böyle bir tedbir alan yok. Yalnız Düzce'de fındıkta tedbir aldı. E, vatandaşın biri tedbir aldı. E, herkes yiyecek kadar fındığı toplayamazken tedbir alan vatandaş geçen senekinden daha çok fındık alınca şimdi herkes ona soruyor gidip de.
Onu yaptığını yap. Evet.
Yani tedbir alacağız.
Evet, biz de şahit olduk. Hatta o çekimi de gerçekleştirdik. Yani bir bölge var ki fındıktan hiç etkilenmemiş. Farklı bir firmanın ürününü çekmeye gittik oraya.
Evet. Evet.
Ben de bizzat orada olduğum için e, diyor ki biz diyor fındıktan ilk kez bu kadar para kazandık diyor.
Doğru. Evet. Doğru.
Yani böyle de gerçekler var. Tabii ki bunu cevizde de yaşıyorlardır, değil mi?
Tabii. Tabii mutlaka.
E, peki toprağın bünyesindeki ya da o yapısındaki ıslah e, diye bir durum var mıdır? Aynı e, çeşitte olduğu gibi.
Şimdi efendim ben e, toprağı şuna benzetiyorum. E, toprak çok zor meydana geliyor. Şimdi bir insan e, doğdu diye bir gram toprak eklenmiyor. Tam aksi insan e, nüfusu hızlı artıyor ve toprak eksiliyor. Erozyon nedeniyle, çeşitli nedenlerle erozyon.
Evet, doğru.
O bakımdan e, toprak çok önemli. E, toprak öyle bir e, şey ki eğer siz toprağı iyi hazırlarsanız orası bir besin deposu.
Hı hı.
Orası bir buzdolabı. Hani bütün yiyecekleri koymuşsunuz, istediğiniz zaman alıp yiyin.
Hı hı.
Oradaki mikroorganizma hayatı, inanır mısınız? Ben bunları ilk okuduğum zaman, e, Orman Tekniker Okulu'nda okuduğum zaman bir santimetre küp toprakta doksan milyon bakteri var.
Hı
Bir santimetre küp toprakta otuz milyon mantar, alg sayarsanız bu kadar bir santimetre küp. Bu kadar canlının yaşadığı bir toprağı biz iyi hazırlayıp da cevizin kökünü oraya koymazsak o zaman başarı elde edemeyiz.
hı.
Eğer biz toprağı çok iyi hazırlarsak e, biz orada o toprakta dona karşı tedbir almış oluruz. Niye ağaç? Çünkü direnç kazanacak soğuğa karşı.
Hı hı.
Kuraklığa karşı tedbir almış oluruz. Çünkü o toprak iyi işlenmiş toprak suyu tutacak.
Hı.
Gübre verilmiş, ahır gübresi bilhassa. Suyu tutmuş olacak. Dolayısıyla kuraklığa karşı da tedbir almış olacağız. E, bu tedbirlerin yanında ağaç iyi gelişecek ve bize sonunda e, iyi ürün verecek.
Aslında bu bahsi geçen kısım biraz da e, cevizin beslenmesi, yetiştiriciliği ile alakalı kısım. Ona geleceğiz ama ona gelmeden önce bir cevizi e, bugün don ve kuraklıktan bahsediyoruz.
Evet.
Yani toprak seçiminde de çünkü don artık e, bu yıl kendini gösterdi. Bundan sonrası için de bu şekilde yine e, yıkımlar, felaketlerle karşı karşıya kalabileceğimizi gösteriyor.
Maalesef. Ma- maalesef. Ma- maalesef.
Şimdi böyle bir durumda Türkiye topraklarının risk haritası çıktığında daha çok e, karşılaştığımız kuraklık sorunları mı oluyor cevizde yoksa don sorunu mu?
Şimdi kuraklığın e, çözümü daha kolay dona göre.
Hı hı.
Yani kuraklıkta e, su hasadı, yağmur suyu hasadı diyorum ona ben. Eğer siz toprağı iyi hazırlarsanız E, tam alana gübreyi de verirseniz o toprak hem erozyonu önlüyor. Çünkü ahır gübresi biliyorsunuz toprağın akmasını önlüyor, erozyonu önlüyor.
Hı hı. Önlü. Tutuyorsun.
Ve çukuru da çok iyi hazırlarsanız o su orada yağmur suları veya suladığınız su orada e, biriktiği için e, bir de malç yaparsanız bunun üzerine e, su kaybı da az olur. Kuraklığa karşı tedbir alırsınız. Ama e, dona karşı tedbir almak e, çok zor. Pasif tedbirleri aldık ama aktif tedbirlerden mutlaka almamız gerekir. Bunlar ayrıntılı olarak anlatırsak program yetmez ama ayrı ayrı bu konuları işlemekte de fayda var.
Fayda var. O zaman hemen fidan seçimine geçelim dilerseniz.
Evet.
Aslında az önce buraya getirmiş olduğunuz fidanlarda da bazı şeyleri gösterdiniz, önem arz ediyor diye.
Bunu söyledik. E, te, te, tekrarına e, gerek yok. E, sö evet.
Sadece şu önemli, yaprakları ayrılan fidanları satıyorlar diyorsunuz. Neden? Para kazanmak için yapıyorlar.
Ya erken piyasaya girmek için fidanlar yaprakları sıyrılıp e, sökülüyor.
Buna evet.
E, dolayısıyla e, hatta şöyle bir zihniyet var. Efendim yaprakları sıyırırsak daha çabuk olgunlaşıyor gövde diye. Oysa gövde yaprak sıyırmakla ilgili değil. Bu mesela e, pişkinleşmiş, olgunlaşmış bir gövde. Bu da yeşil bir gövde.
Hı hı.
Bu sulamayla ilgili. Fazla su verirsen, azot fazla basarsanız böyle yeşil, yemyeşil büyür gider. E, dengeli sularsanız, dengeli beslerseniz de böyle olgunlaşır. E, onun için sıyrılmakla ilgili değil. Yaprakları sıyırdığınız zaman şu, bu yaprak sapı, bu gözleri, göz, yani bu, burada Cenab-ı Allah niye gözü burada vermiş?
Koruyor.
Burada vermemiş. Çünkü bu bunu koruyor. Koparttınız mı? Bu korumasız kalıyor.
Korumasız.
Bir de demin dediğim gibi bu içi lamellidir. Suyu, su var içinde bunun. Bu suyu kendi doğal haliyle çekmemiştir. Mesela geçen sene Aralık'tan önce biz fidan sökemedik. Bu sene biraz daha soğuklar oldu. Biraz da erken sökebiliriz. yirmisinden sonra falan girilebilir ama Ekim ayının başında bir, bir buçuk aydır fidan söküp yaprağını sıyırıp yani insanlar dikkat etsinler. Ben şimdi şeyi de çok suçlayamıyorum fidan satanları. E, alıcı var ki satıyor.
Evet. Ama alıcılar bilmiyor.
E, al, al, almayacak.
Bizim de buradaki amacımız alıcılara doğru olanı gösterebilmek. Yani sizlerle birlikte doğru olanı onlara yansıtabilmek.
Şimdi e, şu oluyor. Destek alınca şimdi vatandaş zannediyor ki ben destek alıyorum nasıl olsa olmasa olmaz gibi düşünenler olabilir. Yani bu destekte de yani Tarım Bakanlığı buna dikkat edecek.
Hı hı.
Şimdi ihale yapılıyor. Efendim e, fidanlar sıyırıp geliyor. Yani gidip bakılır ya bu fidan e, suyunu çekmiş mi? Bu büyüme durmuş mu? Vejetasyon diye bir şey. Erken dona yakalanır.
Hı hı.
Erken dona en etkili şeylerden bir tanesi.
O zaman dilerseniz fidan seçimini ülkemizde yapılan yanlışlarla madde madde gidelim. Ee, birincisi dedik, yaprakları sıyrılıp satabiliyorlar. Bu sıkıntılı.
Evet, evet maalesef.
Böyle olanı e, üreticilerimiz, ceviz e, yetiştirmek isteyen e, çiftçilerimiz ya da hobiciler de olabilir.
Maalesef.
Bugün e, çevremizde birçok insan e, yetiştiricilik yapmak istiyor. Kim yapacaksa dikkat edecek.
Dikkat edin.
İkincisi, aşısız fidanlarla ilgili e, sorunlar var dedik. Biraz da bunu açalım isterseniz tekrar.
Konuştuk tabii. E, onu e, konuştuk zaten bu tohumla ilgili.
Konuştuk. Hı hı.
Ona, ona dikkat edeceğiz. Yani yüzde üç veya beş şansımız olduğunu bileceğiz.
Hı hı.
Ona göre e, tutmayanları aşı, aşı yapacağız sonra.
Tekrar oradan alıp, e, aşılayacağız.
Aşı yapacağız.
E, üçüncü madde salkım cevizde.
Onu bileceğiz.
E, tane küçüklüğüne dikkat edilmelidir. E, Chandler ya da Fernor salkım ceviz değildir demişsiniz.
Evet.
E, o da sizin zaten çok üzerinde durduğunuz iki çeşit. Türkiye şartlarına uygun olan yerlerde bunların yetiştiriciliği yapılsın diyorsunuz.
Yapılsın, salkım da yapılsın, tane de yapılsın, uç dal verimi de yapılsın, yan dal verimi de yapılsın. Yöreye göre onun hastalıkları var, onun e, iklim şartlarına uyumu var. Yani bir yerde e, yan dal verimi uymuyorsa uç dal verimi uyabilir. Yapılsın, salkım da yapılsın ama insanlar bilsin.
Hı hı.
Chandler cevizi salkım ceviz değildir.
Evet.
Chandler cevizi ikişerli üçerli veren bir cevizdir. Çok ender beş, dört beş verir veya bir verir. O bakımdan bu Chandler'dır, salkımdır. Efendim kendi suyunu kendi sağlar. Bu, bu söz aslında doğru. Kendi suyu kendi sağlar. Ama siz çok iyi bir toprak hazırladıysanız, o, o toprağa da iyi gübre verdiysen, ahır gübresi bilhassa, sünger gibi suyu tutar, buzdolabı gibi işte.
Sağlar.
Yani ağaç lazım olduğu zaman suyu oradan insan gibi alır içer, kullanır.
Alır.
Ama e, bu, bu şekilde kendi suyunu kendi sağlamaz. Su yoksa nasıl sağlayacak yani? Evet kök gider ileri doğru ama oradaki mikroorganizma hayatı mesela mikoriza çok önemli. Yani Avrupa, Avrupa, Amerika şimdi mikorizadan da vazgeçmiş. Ona da üzüldüm. Ee, yeni edindiğimiz bilgilere göre eskiden mikoriza ve mikrobiyal e, gübreler, hatta organomineral gübreler verilirken kimyasal çok az veriyorlardı. Şimdi onlar ticari anlamda o topraktan en yüksek verim almak için maalesef orası da artık şeye başlamış.
Başlamış.
Kimyasala.
Ee, dilerseniz onu dediğimiz gibi yine beslenmede değinelim ama fidan seçiminde özellikle dikkat edilmesi gereken hususlar var. Bunları bir maddeler halinde sıralayalım ki şu anda çünkü, e, bu fidan satışlarıyla ilgili, e, çalışmalarla ilgili ülkemizde, e, bir kaos var. Yani, e, tam anlamıyla oturmayan şeyler var halkımızda da.
Maalesef. Maalesef. Evet.
Fidan seçimini nasıl yapmalıyız? E, bunun üzerinden bir daha geçelim lütfen madde madde.
Evet. Fidan seçiminde e, bilhassa e, tüplü fidanlarda e, seçiyorsak e, dikim için, e, o da oluyor gerçi ama e, açık köklü tercih edeceğiz. E, mecburiyet olduğu yerde tüplü düşünebiliriz. E, kil toprağa sıkıştırılmış veya kökte çürüklük olmayan fidanları seçeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra e, açık köklü fidanda mutlaka e, fidan, şimdi diyelim ki bunun yaprağını sıyırdık, söktük ama o fidanı eğer e, tarlada bırakıp da e, ertesi gün demetini yaparım diyenler de var.
Hı hı.
Mesela bırakıyor arazide fidanı. Ertesi gün e, gidip bağ yapıyor. Hayır, ertesi güne bırakmayacağız. Hem rüzgar esse lodos bilhassa suyunu alır, hem de gece don olursa fidan donar.
Hı hı.
Ona dikkat edeceğiz. İşte gövdede e, yiyinti izi, herhangi bir kurt, kurtçuk izi veyahut da gö- gövdeye bakıldığı zaman olgunlaşmış bu şekilde yeşil olmayan kök yapısı, saçak kökleri bilhassa. Belki yan kök üç tane olmayabilir ama bir kök varsa bile kazık kök aşağı doğru mutlaka saçak kökleri olan e, fidanları, yani gözle beğenip e, seçebiliriz fidanları seçelim. Ve fidanların da mutlaka e, eskiden taşıma sertifikası e, oluyordu. E, taşıma ve satış sertifikası oluyordu.
Hı hı.
Mutlaka kontrol ettirelim birbirlerine en azından. O şekilde fidan alalım.
Hı hı. O zaman hemen cevizin beslenmesine geçelim dilerseniz. Çünkü bunlar, e, gerçekten önemli konular. Hepsini eksiksiz bırakmak istiyorum ben de. E, beslenmede çok önem arz eden bir alan. E, buna değinelim ki sizin bununla ilgili çalışmalarınızı biliyorum. Hatta biz gübreyle ilgili firmalarla görüştüğümüz için siz, e, birkaç tanesiyle bizim kanalımızla da görüşmek istediniz ki doğru gübreyi bulayım da bunu önereyim diye, e, diğer üreticilerimize.
Evet. Evet.
O yüzden, e, sizden bunu, e, dinlemek istiyorum.
Şimdi e, doğada ceviz ormanları var. Diğer ağaçlarında var da ceviz ormanı. E, biz buraya gübre veya herhangi bir şey veriyor muyuz?
Türkiye'de var mı böyle bir orman?
Orman büyük o, o çapta yok da var mesela. Kızılcahamam'ın var öyle ceviz e, olan.
Hı hı.
Şey Doğu Doğu Anadolu'da var mesela ceviz, doğal ceviz mesela şeyde ceviz or, ormanı çok şeyde Hakkari'de.
Hı.
Doğal ceviz. Şimdi burada herhangi bir e, toprağa gübre falan bir şey verilmeden doğal ceviz e, gelişmiş, şey yapmış. Şimdi burada e, bir biyogüç var. Biyo, biyogüç nedir? Bir örnek verirse biyogüç, elimiz kırıldığı zaman ne yapıyoruz? Sarılıyor eli. Alçıyla bilmem şeyle sarılıyor. Ama o kırık kemiğe herhangi bir şey, içeriye bir şey veriliyor mu ilaç?
Hayır tabii ki.
Kendi kaynıyor. Değil mi? Bir müddet askıda duruyor.
Tabii tabii evet.
O kol kırık yer kaynıyor. İşte biyogüç budur. Yani bir toprakta ve insan da vücudunda, toprakta zaten topraktan gelmişiz. Yani bir biyogüç var. Biz bunu dengeli olarak, yani öyle kimyasallar basıp yok efendim şunu verelim bunu verelimden ziyade orada bir kere malç üzerine, yani o çatı diyoruz ona biz, malç. Ondan sonra vereceğimiz besin daha çok mikrobiyal ve şey olsun, e, organik e, olsun.
Hı hı.
Ama öyle çokça böyle fazla gübreleri verip de kimyasalları hem suyu bozacağız. Doğadaki tabii bunlar yıkanıyor fazla verdiğin zaman ayrıca. Hem toprak bozulacak. E, toprakta binlerce senede meydana geliyor bir toprak yani. Bir santimetre toprak. otuz santim toprak yüz yirmi bin senede meydana geliyor. otuz santim toprak.
Şimdi böyle bir toprağı bozmamak adına bu beslenme için ayrı bir program yapılıp, hatta ben uygulamalı olarak da devam ediyorum. Yani onu böyle çok da şey bir şey değil. Yani
Organomineral gübre kullanmak, e, gerekli miktarda, gerekli zamanda, e, yapılırsa ağaçlar iyi gelişir diye de zaten, e, notlarımızı düşmüşüz.
zaten bu doğada var. Hani dedik ya kemik nasıl kaynıyorsa bitki de oraya diktiğiniz zaman orada var.
Hı hı.
Önemli olan analiz yapıp mutlaka analiz. Analiz yapıp analiz sonuçlarına göre ne eksikse onu vereceğiz.
Evet.
P H'ı düzenleyeceğiz. Çünkü P H düzenli değilse orada e, insanın tansiyonu gibidir. Toprağın tansiyonu şey P H. O, o değilse bazılarını alamıyor bitki besinlerinin. O bakımdan mutlaka e, analiz yapıp analize göre e, vereceğiz. Mesela yapılan bir yanlışlık daha var. Onu burada söylemek istiyorum bu gübreleme konusunda.
Hı hı.
Şimdi analiz yaptık. E, kireçli bir toprak, P H yüksek. Diyoruz ki kükürt verin. Aman ha. Kükürt verip bolca bunu eritmezseniz diktiğiniz fidan zarar görür.
Hı hı.
Veya e, jips, tarımsal jips verirseniz onda oran daha azdır ama tarımsal jips de kükürt şeydir. Biz ne yapıyoruz biz bunu? Fidanı diktikten sonra damla sulama verirken ertesi yıl amonyum sülfat veriyoruz. Sülfat biliyorsunuz sülfür, kükürt. Bir ismi de kükürt. He. O amonyum sülfatla damla damla veriyoruz şey kireç yüksekse. Veyahut da tam alana verip de kükürtü veyahut da tarımsal jipsi mutlaka sulayıp eriteceğiz. Yani bir de toprak hazırlığında benim unuttuğum bir şey vardı. O çok önemsiyorum bunu ben. Toprak hazırlığında mutlaka toprak kuruyken dip kazan çekeceğiz.
Hı hı.
Bir bisküvit düşünün. Isladınız bisküviti. Çektiniz bıçakla çizgiyi, değil mi? Bir çizgi gider böyle. İnce bir çizgi. Kuru bisküviti kesin dağılır.
Tak diye dağılır.
İşte toprakta kuruyken mümkünse e, dip kazan çekeceğiz.
Hı hı.
Dip kazan çok önemli. Olmazsa olmazıdır.
Peki, e, beslenme, e, kuraklıkla ve donla da bir ilişki, e, oluyor mu?
Tabii.
Yani ağacın o, e, yapısıyla alakalı.
Ya zaten toprağı siz çok iyi hazırlayıp yeterli besinleri de verdiğiniz zaman bitki lazım olanı alıyor, kullanıyor.
Hı hı.
Karşı geliyor dona ve şeye, kuraklığa. Çünkü niye? Ee, o hazırladığınız ortam ona bir buzdolabı hazırlamış. Buzdolabında duruyor besinler. Alabildiğini alıyor. Alamadığı bu, burada duruyor. İyi hazırlarsanız ortamı. Hazırlamazsanız ya yüzeyden akar gider ya aşağı akar gider.
Hı hı.
Mesela kumlu bir toprak. Ne verirseniz verin akar gider.
Evet, doğru.
O bakımdan yani e, o ortamı iyi hazırlarsak iyi beslenen, iyi gelişen bitki e, karşı koyabiliyor soğuğa ve dona karşı.
Hı hı. O zaman, e, en önemli kısımların başında geliyor bu, e, cevizin beslenmesi.
Beslenmesi.
Dilerseniz, e, son kısma geçelim.
Evet.
E, artık, e, kapatacağız da zaten. Toparlamamız gerekirse, e, cevizle ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet.
Cevizle ilgili e, aynı fidanı aynı fidanı iki bin üç Mart'ında diktik iki ayrı yere. Birinde fidan acaba büyüyeyim büyümeyeyim diye orada şeyleri var, fotoğrafları. Öbüründe meyve iki bin on üç yılında diktik.
iki bin on üç yılında ya. Hı hı. Evet.
iki bin on dörde geldiğimiz zaman biri acaba büyüyeyim büyümeyeyim cılız halde kalmış. Öbürü aynı fidan e, iki ayrı yöre.
Hı hı.
Toprak hazırlığının iyi yapılmış olması, istenilenlerin e, yerine getirilmiş olması nedeniyle biri meyve bile verdi. on yedi meyve saydık üzerinde.
Evet, üzerinde bir yıllık, e, ağaçtan hepsi.
Bu, bu ağaçta. Yalnız şunu bir söyle, söylemek istiyorum son olarak. Bu da çok önemli. Şimdi erken meyve verdirme hiçbir zaman doğru değil. Amerika erken meyveyi yedinci yaşında verdiriyor. Yani meyveyi.
Kopartıyorlar tabii.
Ee, hayır o e, dişi çiçek gözleri veyahut da e, sürgün gözlerinden e, aşı yapıyor.
Hı.
O zaman geç veriyor.
Geç veriyor.
Tozlayıcıyı franket koyuyor.
Daha mı iyi oluyor peki geç vermesi?
Şimdi erken verdirdiğiniz zaman, ben bunu yaşadım. Erken verdiği zaman mesela Türkiye'de şimdi çıktı efendim diktiğin sana meyve verir. E verir tamam, öyle şey, doğada var bu. Diktiğin zaman aşıyı da yaptıysan, eğer aşı gözünü dişi çiçekten aldığında yaptıysan o sene tek bir meyve verir. Ertesi sene üç beş verir. Beşinci senede ağaç uçta kurumalar başlar.
Hı.
Ağaç gelişecek, kökü. Zaten toprağı yazarlamamışsınız. Ağacın kökü, gövdesi, dalı gelişecek ki sana e, otuz kırk sene, elli sene, hatta yetmiş sene meyve versin.
Meyve var.
Bu erken verim mesela Türkiye'de, Avrupa'da altı yaşında verdiriyor. Çin'de üç yaşında, Türkiye'de bir yaşına indi.
<chuckles> Ama biz, e, onu marifet sayıyoruz herhalde.
Bu, bu çok yanlış.
Ağacı yeni diktim hemen meyve verdi diyoruz.
Ya insanların hoşuna gidiyor, erken versin. Tamam, diyelim ki ceviz alıyor, erken veren e, şeylerden evin kapısına beş on tane diksin ama bahçe kurmasın. Lütfen. Çok büyük zarara uğrarlar.
Evet, o işte hepsini bir bilene sormamız gerekiyor.
Yani üzerine meyve göreyim diyenler var mesela.
Hı hı.
E gördün ama fidan gelişemiyor. Çünkü anadır şey, bitki. O da yavrusudur. Yavruyu bakayım derken kendi gelişemiyor.
Hı hı. Evet, evet. Ee, şimdi kapatacağım ama sizin özellikle, e, vurgulamak istediğiniz bir nokta vardı. E, iki tane farklı, e, bahçede, e, uygulanmış, e, cevizin, e, farkını, e, söylemek istediniz.
Bu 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 çok önemli.
Onu da hemen değinelim.
E, kamera gösterebiliyorsa, şimdi bu e, bana göre sol taraftaki damadın cevizi, bu da kayınpederin cevizi. Yan yana iki bahçe. Üstelik de kayınpeder iyi bakmış, iyi gübrelemiş, taneleri de iri. Kayın, damadın da başka işleri var, uğraşırken çok iyi bakamamış. Fakat hasat, bayramdan önce hasat yapmış. Bakınız aflatoksin baş, başlamış yani büyük ihtimalle ve cevizler böyle e, çürük çarık e, bu, bu şekilde çuvallamış.
Hı hı.
Ben gördüğümde bayramdan sonraydı, gördüğümde bu, bunu da satmış. Bir ton.
Günahtır.
Ama kendi de bilmiyordu.
Yani yirmi liradan da satıyorlar toptan. Yani on beş yirmi lira bu sene ceviz olmadığı için. Bu damat bayramdan sonra hasat yaptı. Gecikmiş olmasına rağmen e, iyi e, kuruduğu için, yani iyi kuruma e, kurutacak bir şekilde güneş, tam güneşe de şey değil de hasatın ayrı bir konu başlık altında incelenmesi lazım. Ama şuradaki farkı siyahla beyaz gibi göstermek lazım. Bu vatandaş diyecek ki ben efendim gider pazardan bu cevizi alırım. E, ben bu cevizi yemem. Doğru yemez ama bu cevizi karıştırıp e, ceviz mamullerine e, karıştırılıyor. İçine şeker meker katılıyor. Bu sefer bu ceviz, e, acı olan ceviz tatlı hale geliyor. Yani yazıktır, günahtır. Bu şekilde e, piyasaya ceviz sürüp de insanları zehirlemenin bir manası yok.
Manası yoktur.
E, yazık, günahtır.
Evet. Ee, evet Selam Bey, çok teşekkür ederiz. Ee, bizimle cevize dair e, bu bilgilerinizi paylaştığınız için.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Evet. Evet sevgili seyirciler, bugün e, cevizin sorunlarının ve çözümü için e, bizlere düşen görevlerin neler olduğunu konuştuk Selami Bey'le. E, yöre seçiminden tutun da fidan seçimine e, ve en önemlisi tabii ki e, cevizin beslenmesine e, varana kadar birçok detaya değindik. E, bizim görevimiz tabii ki sizlere doğru bilgileri vermek, bu ışıkta da e, doğru kişilerle sizleri bir araya getirmek. Farklı bir programda farklı konu ve konuklarla görüşmek üzere, hoşça kalın.